Zat alilerinize ve başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Ramazan ayına girmek üzereyiz. Ramazan ayınız ve gelecek bayramımız da şimdiden kutlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Efendim, mizah ve hiciv deyince benim de adıma hep Rahmi Karakaya geliyor. E, tevafuku oldu. Ben de bugün başka bir şiirini getirmiştim. E, onu da bir hiciv şiirini sizlere arz etmek istiyorum. Eşeğe gem vurmayın. Şiirin başlığı bu. Benim ağzım pek yandı ama siz dikkat edin. Yalnız layık olan adama hürmet edin. Haddini kim bilmezse ona hakaret edin. Ele alçak durmayın, onu hakikat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendini at sanır. İnsanların kimisi uyuz, köpek gibidir. Kimisi ayı gibi, kimisi eşek gibidir. Tilkiye doğru olmak, hakka sövmek gibidir. Namerde, namerde okşamayın, onu bir hakikat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendini at sanır. Pehpehler, pohpahlarla çok itleri at yaptık. Uçurduk da göklere alkıştan kanat yaptık. Hiç yoktan başımıza koca saltanat yaptık. Üstüne çuğ vurursanız it onu kanat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendini at sanır. İşini uyduranlar tilki gibi kurnazdır. Silahı hep yalandır, zekası gayet azdır. Yalanı tutsanız fayda yok, utanmazdır. Yüzüne tükürseniz onu kalafat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendini at sanır. Gösterme karda gezme kimseye izlerini. Kıymet bilmeyenlere arz etme cevherini. Varlığını belli et, açmadan her yerini. Bir hamal kayığını sarhoş bilmez, yat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendini at sanır. Sözü yerinde söyle, demiri tamında döv. Öveceğin adamı iyi tart da öyle öv. Söveceğin adamın yüzüne tükür de söv. Yüzüne tükürmezsen onu iltifat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendini at sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendini at sanır. Saygılarımla sunuyorum.